Arkadaşlar şu anda Optimum'a gelmiş bulunmaktayım ve şu anda Hobbies World'ün standına geldim ve burada baya güzel modeller var. Şöyle Tarman, Ferrari'leri var. Şöyle göstereyim. Çok iyi. Yanında da dört yüz elli sekiz var. Şöyle bu tarafa geldiğimizde burada Inno altmış dört modelleri var. Şu benim çok hoşuma gitti. Ma-, Mor Skyline R otuz üç. Burada diğer modeller var. Şu altlarda da Mini G T'ler var. Şöyle yakından göstereyim. B M W Süper. Şöyle. Yine bu tarafa geldiğimizde burada yine Inno altmış dördün yine Advan dekalli arabaları var. Bunlar da çok güzel. Şöyle şuradaki Mini G T'leri de gösterelim. Şu Skyline çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yanında da bir tane S on beş var. S on beş var. Yine aynı ikisi. McLaren yedi yüz elli S var. Şöyle. Yanında L B R otuz dört Nissan Skyline arabası var. Bu arada o kırmızı olan R otuz dörttü. Bu normal R otuz dört arkadaşlar. Şurada R otuz iki var. Lamborghini, Acura. Bir de diğer reyonu da göstereceğim size. Yine bu tarafa geldiğimizde burada Mini G T'nin yine harika arabaları var. Şu Bugatti'ler benim gene hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Lamborghini'ler. Burada çok güzel Toyota G R seksen altı var. Çok iyi bunlar arkadaşlar. Burada yine Lego Speed Champions'ın arabaları var. Şurada Ferrari var. Yanında da bir tane Skyline, Porsche, Bugatti ve burada da yine, e, F bir takımının arabaları var. Şöyle göstereyim. Yine diğer reyona geldiğimizde burada Hobbies World'ün kendi arabaları var. Şöyle göstereyim. Bunlar da güzel arkadaşlar. Şöyle. Şunlar da benim hoşuma gitti.
Yani sen bir tane değer söyledin, modelleri aldın. İlla ki bir şekilde hani şeyler gidiyor.
Değil, ben sana akıllı saat göstereyim. Geldim.
Ya bakar mısınız? Ya burada biraz önce çantalı, pembe çantalı bir şey vardı, o yüzden formatası falan vardı.
Küçük bir çanta değil mi? Plastik.
Valiz tarzı mıydı artık?
Şu değil mi?
Ay yok yok, öyle değil.
Daha mı büyüktü?
Sanki evet.
Baktım ama bir tane çöp var dedim burada dedim ki kapıyı açayım içeri gireyim arkadan alayım dedim ama kapı açılmadı. Dedim sen anlamadım sonra da o yap, şey yapma diye.